Bana diyorlar özelden konuşuyoruz bilmem ne, ne internetleşiyorsun bilmem ne yapıyorsun. Ulan siz yaptığınız bütün şaklabanlıkları internette yapmadınız mı? Bütün söylediğiniz terbiyesizlikleri, bütün kalpazanlıkları internette yapmadınız mı? Ha? Ben benim aşağı kalır yanım ne oğlum? <laughs> Kaldı ki ben sizin gibi takla da atmıyorum, anladın mı? Bizde her şey orijinal, bizde her şey gerçek. Aa, beni Twitter'da takip etmeyenler gidin Twitter'da takip edin. Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz amına koyayım? Hanginizi hepinizi ip gibi sıraya dizer hepinizin amına koyarım. Var mı derdiniz amına koyayım? Çağır. Kendini çağır, İdran'ı çağır, Sansini çağır. Kim varsa yanında kaç tane kolpan varsa çağır hepsini amına koyayım. Kimsin lan sen? Ne oldu ya? Götleri kalkmış internet bebeleri hemen söndü. Ha? Ne oldu amına koyayım ya? Ne oldu amına koyayım? Biz sert olunca mı büzüğünüz büzüşüyor amına koyayım ha? <laughs>
Waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.